Herkese merhaba, Sakla Tasarla'ya hoş geldiniz. Burada bir eksiklik mi var?
Demir.
Aa, sesi geldi. Demir, Demir neredesin? Aa, kapı çalıyor. Demir. O <laughs> yerden bir demir çıktı. Hoş geldin.
Alt yerde çok havasızmış.
Öyle miymiş, sen masanın altına mı saklandın?
Evet.
Seni gördüğüme çok sevindim.
O zaman şimdi boya sıkmakla başlayalım.
Boya sıkarak ne yapacağız bugün, önce onu anlatalım mı?
Sinek yakalayan kurbağa. Aa, koyu yeşilmiş bu.
Koyu yeşilmiş o. Sinek yakalayan kurbağa mı yapacaksın bugün bize?
Evet.
Tamam, yeterli. Şimdi boyalarımızı sıktık ama başka malzemelerimiz de var. Demircim, anlatır mısın hangi malzemelerimiz olduğunu?
Koli kartonu, ip, oynar göz, fırça, beyaz kağıt ve, ve farklı boyda rulo var.
Evet. Peki bugünkü etkinliğimiz neydi?
Sinek yakalayan kurbağa.
Evet. Şimdi yaz geliyor, sinekler çoğalacak. O yüzden sinekleri yakalayan kurbağalara ihtiyacımız var. Etkinliğimizi yapmaya başlayalım mı?
Evet.
Kurbağalar nasıl ses çıkarır?
Rak, rak, rak.
Bırak kurbağalar. Evimizde daha önce etkinliğimiz için sakladığımız rulolarımız vardı. Önce bu rulolarımızı etkinliğimize uygun boyutlarda kesiyoruz. Demir, kurbağa yapmak için bunun boyutu uygun. Diğer uzun olanı da buna göre keselim mi? Ben sana yardımcı olayım bu konuda, olur mu? Demir, şimdi bu rulolarımızı ne yapmamız lazım?
Boyamamız.
Tamam, ne renk boyayacağız?
Çok kolaymış. Dışını yeşil, içini de kırmızı.
Tamam, hadi boyamaya başlayalım.
Ve fırçayı alalım.
Ben de sana yardım edeyim mi? Sen birini yeşile boyarken ben de diğerinin içini kırmızıya boyayayım, olur mu?
Olur.
<laughs> Seni palyaço yaptım. Rulolarımızı ne yaptık?
Kestik, boyadık, sonra kuruttuk boyaları.
Kuruttuk boyalarını. Şimdi rulolarımız biraz daha kururken biz de Demir'le sineklerimizi yapalım mı?
Sen bir kurbağa olsan ne yapardın?
Blüp, blüp.
Kaç. Şimdi bu sineklerimizi iplerine takalım mı?
Evet.
Şimdi iki parça ip keseceğiz, tamam mı?
İşte bir tane olur.
Benim için ipi keser misin? Bir parça daha. Hop, aferin sana. Şimdi sineklerimizi ipe yapıştıracağız. Şimdi rulolarımızın alt kısmını böyle elimizle birleştirip alttan zımbalayacağız. Demir, şimdi sineklerimizi kurbağalarımızın ağzına doğru yapıştıralım mı?
Kurbağalar çok acıkmıştır değil mi?
Çok acıkmıştır sinekleri yesinler. Şu ağzının içine yapıştırıcı süreyim senin için. Demircim, şimdi kurbağamızın nesini yapalım?
Gözlerine.
Gözlerini yapalım. Ben sana şimdi gözler için de yapıştırıcı süreyim o zaman. Demir kurbağalara benekler de yapmak istedi. Kendisi böyle bir süs olsun diye. Ee, sizin de evinizde böyle yeşil pomponlar varsa onları kullanabilirsiniz. Eğer yeşil pomponlarınız yoksa da kağıda çizip e, kesebilirsiniz. Çok iyi fikirdi, biliyor musun?
Ne çok iyi fikirdi benekler mi?
Evet, benekler şahane bir fikirdi. Benim aklıma gelmemiş.
Bilgisayardaki gibi olacak.
Hadi yapıştır bakalım beneklerini. Kurbağalarımızın benekleri çok güzel oldu Demir. Şahane bir fikirdi. Şimdi bu kurbağanın böyle bakıyorum sanki bir şeyleri eksik gibi ama.
Neye?
Neye eksik olabilir sence? Zıplamak için neye ihtiyacı var kurbağanın?
Dört tane bacağa ihtiyacı var.
Bacaklarına ihtiyacı var değil mi?
Hem de dört tane.
Şimdi kurbağalarımızın bacaklarını ve kollarını kestik. Onları ne yapıyoruz?
Yapıştırıyoruz.
Yapıştırıyoruz. Hadi yapıştıralım onları. Sinek yakalayan kurbağalarımız hazır. Demir, benimki hazır, seninki hazır mı?
Evet, benimki de hazır.
Bu etkinliğin sürprizini arkadaşlara açıklar mısın peki?
Evet, yaz geliyor, sinekler çoğalıyor. Bu yüzden de sinek avcıları yapmalıyız.
Sinek avcıları yaptık. Peki bu yaptığımız etkinlik nasıl kullanılabiliyor? Arkadaşlara göstermek ister misin?
Sinek yakalayarak.
Nasıl yapıyoruz? Nasıl yakalıyoruz sinekleri?
Bak şimdi.
Ah! Neredeyse yakalıyordum Demir. Bir anlat bakalım sinek yakalayan kurbağa yaparken hangi aşamaları yaptık?
Tuvalet kağıdı rulolarını zımparaladık.
Hı hı.
Sinekleri ipe yapıştırdık. Beneklerini yaptık.
Hı hı.
Ayaklarını yapıştırdık ve bitti. Sakla Tasarla'da bugün sizin için sinek yakalayan kurbağa yaptık.
Çok da güzel yaptık değil mi Demir?
Evet.